Ankara'dan selamlar, sevgiler tekrar. Zehra Güney ben, şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimi benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. Şifa yöntemi üç modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. İster uzaktan ister yakından fark etmiyor. Birinci, ikinci modülü almanızı kesinlikle öneriyoruz. Çünkü birinci modülde tikler, takıntılar, fobiler, rüya yorumu, zümrüdüanka frekansına yükselme, rahatsızlıklar genetik mi değil mi öğrenme ve bunu giderme, anne karnına kadar geri, zamanda geriye gidip baktığımızda eğer anne karnında oluşan travmalar varsa mesela bunları yeniden doğuş ile, rebirth'le dönüştürmek, iyileştirmek, ayrıca fiziksel cinsel sorunlar, psikolojik cinsel sorunlar, hamilelik, bebeğin gelişmesi, kadın üreme organları, bunları, bunlardaki olası rahatsızlıklara bakmak ve iyileştirmek. Tüm bunlar birinci modül konusu. İkinci modülde ise kemik deformasyonları, bel fıtığı, boyun fıtığı, omurilik deformasyonları, ayrıca tüm iç organlarının e, sağlık durumuna bakmak, analiz etmek ve aynı zamanda iyileştirmek. Yanı sıra fibromiyalji, boyunda, e, omuzlarda, kollara, kollarda vuran ya da kollara kadar vuran e, kronik kas ve eklem ağrıları. Bu iki modülde tüm bu konuları işleyebiliyoruz. Ve daha fazlasını, hatta burada hepsini sayamıyorum. Birinci, ikinci modülü kesinlikle tavsiye ediyoruz. Üçüncü modülde ise Refik Korkmaz eğitimlerinin fundamentini, temelini oluşturan mitolojik bilgiler var. Ruhlarımıza şifaya vesile olmayı nasıl öğretiriz? Bu var. Eğer ki bu mucizevi şifa yöntemini, şifa sanatını öğrenmek isterseniz, bu eğitimi benden almak isterseniz sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç nolu telefonumdan bana ulaşmanız yeterlidir. Emin değilseniz, sorularınız varsa, kafanıza takılanlar varsa, cevabını aradığınız e, sualleriniz varsa hepsini bana yönlendirebilirsiniz, yöneltebilirsiniz. Seve seve cevaplarım sorularınızı ve sizi bilgilendiririm. Selamlar, sevgiler.